Atakum'da İğne Deliği Derneği'nin düzenlediği organizasyona katılan Samsun Büyükşehir Belediyesi ve Atakum Belediyesi Başkan adayları Kanal S mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundular.
Bugün İğnedeli Gençlik Merkezi'ndeydik. Yine bir hafta 10 gün kadar önce yine gençlerle beraberdik. Sık sık bir araya gelmeye çalışıyoruz. Zaten biz biliyorsunuz şehrine fikrine yön verdiği bir proje lansmanıyla da çıktık. İnsanların fikirlerini almaya çalışıyoruz. Gençler en değerlisi. Çünkü geleceği tasarlayan, geleceği hayata geçirecek olan gençler. Bugünün sahibi de, geleceğin sahibi de onlar. Dolayısıyla da şehri birlikte konuşmaktan mutluluk duyuyoruz.
Gençlerle buluşacağız. Biz tam anlamıyla sosyal belediyecilikte gençleri, kadınları önceliklendirdiğimiz için onların soracağı sorulara, belki varsa şikayetleri ve önerilerini almak için açıkçası tabii ki de heyecanlıyız. Ben de merak ediyorum. Bol istişareli geçsin, sohbet ortamında geçsin istiyorum. Yoksa biz siyasetçiler alıyoruz mikrofon elimize, konuşuyoruz. Ama önemli olan onların bize katacakları fikirler noktasında, öneriler noktasında ve onların çözülmesini istediği sorunlar noktasında. Çünkü biz hem sorunları çözmeye hem de bu şehre değer katmaya aday olduğumuz için gençlerle beraber yürüyeceğimiz yol bizim için çok önemli.
Gençlerimizle birlikte Atakum'u konuşacağız. Gençlere karşı hayallerimiz neler? Hayallerimizi nasıl dönüştüreceğiz? Onlarla birlikte konuşacağız, tartışacağız. Allah izin verirse 31 Mart akşamı 1 Nisan sabahında da bütün o projeleri hep birlikte gerçekleştireceğiz. Onlar bizim için çok kıymetli, evlatlarımız için özellikle biz bu yollardayız. Atakum için de eğitimden kültürüne, sanatına kadar diyoruz.
Burada buluş amacım genç arkadaşlarımız soracak. Bizler cevap vereceğiz. Nasıl bir belediye başkanlığı yapacağımızı, vizyonumuzu, projelerimizi arkadaşlarımız soracak. Bizler cevap vereceğiz.
Buradaki arkadaşlarımız bizlere yabancı değiller. Bizleri biliyorlar. Desteklerimiz sonuna kadar sürecektir muhakkak.
İnsanların yaşadığı sorunlarının da ne kadar büyük olduğunu görmüş oluyorsunuz. Tabii az önce de ifade ettiniz artık hem de